Güney Afrika. Kilometrelerce uzanan az verimli topraklar. Yaprak yiyen bir antilop. Antiloplar bitkilerin sadece belirli bölümlerini yer. Kuraklık dönemlerinde yeterli besin bulamadıklarında ot, ağaç yaprağı, çiçek, meyve veya tohum da yiyebilirler. Antiloplar toynaklı hayvanlar içinde kusursuz koşuculardır. Sahip oldukları kas yapısı sayesinde bir sıçrayışta 10 metre uzaklığa zıplayabilirler. Bir antilop sürüsü. Sürü halinde dolaşmak, düşmanlarına karşı kendilerini savunmalarını kolaylaştırır. Biri tehlikeyi fark ettiğinde hemen koşmaya başlar ve diğerlerine haber verir. Çita süratle yaklaşırken onlar da toplu halde koşarlar. Bu sırada toprakta bir toz bulutu oluşur. Bu toz bulutu çitanın avını görmesini zorlaştırır. Ve çita başarısız olur.
Üstün güç sahibi olan Rabbimizin kusursuz yaratışı bir Kur'an ayetinde şöyle bildirilir. O Allah ki yaratandır. Kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O aziz, hakimdir.